Mutlu olur muyum? Olmam. Ama ülkenin ekonomisini kötü yönetiyor. Maliyetler tavan yapıyor. Yani şöyle diyelim. Ya yüz liralık mazot olmuş bin altı yüz lira, öyle diyelim yani. Hani artışı ifade etmeye çalışıyorum. Bu kadar büyümüş bir fiyat farkı, aynı şekilde bakım, aynı şekilde atölyede yaptırıyorsunuz işlerinizi, nasıl kat ve kat arttığının şeyi ortada. Bu artışlara rağmen bizim bilet rakamlarımız düştü. Peki ne oldu? Buradan vatandaşlarımıza da söyleyeyim. Sevgili dostlarım, kıymetli hemşerilerim, sizin ödediğiniz bilet bizim ulaşımdaki masrafımız yüz lira. Öyle kabul edin. Ulaşımdaki masrafımız yüz lira. Siz bunun bize otuz lirasını ödeyebiliyorsunuz. yetmiş lirasını İstanbul Büyükşehir Belediyesi bütçesinden oraya aktarıyoruz. Her ay beş milyar, altı milyar civarında sübvansiyon rakamı ödüyoruz. Bütün ulaşımdan bahsediyorum. Bunun içinde özel halk otobüsü de var, İ E T T'de var.
Bir şey sorabilir miyim? Mütehassıs yanımda ya.
Dur, başlamadık.
Ha.
Söyle.
Mecidiyeköy Topkapı hattında böyle sekiz kağıt indiriyor sefer başına diyorsun ya. Bir de efendim Çamlıbahçe Japon Bayırı hattı var. Hmm. Sadece sekiz teyze beş amca biniyor. Bu sübvansiyon acaba böyle bir şey mi?
Düşür, düşürdü sefer sayılarını. Oralarda sefer eskiden Ekrem Bey'den önce mesela yarım saatte bir kırk beş dakikada bir olan seferler bir saat, bir buçuk saate düşürüldü öyle yerlerde. Evet, sübvanse edilen hatlar var, doğrudur. İ E T T ama İstanbul öyle bir şehir ki bakın arkadaş, ben ulaştırma çalıştığım için rahat konuyu, bir de mühendisim, mesleğim ben mühendislik benim.
O yüzden sana, evet.
Şimdi şunu söyleyeyim, bak İstanbul öyle bir şehir ki İstanbul'da toplu ulaşım sisteminin sübvanse edilme ihtiyacı yok. Zaten bir şehrin nüfusu bir milyonun üzerindeyse artık sübvansiyon ihtiyacınız kalmaz. Yani bir milyon demek konsolide olmuş e, metro alanı demektir.
Bir, bak özür.
Yani metrodan kastım şehircilik anlamında metro. Yani metro araya denen şeydir.
Toplu taşıma.
Yani bir milyonluk metro alanınız varsa, bir merkez alanınız varsa artık hiçbir şekilde sübvansiyona ihtiyacınız olmaz. Kâr eden işletmeleriniz olur. Hatta ben geçmişte AK Parti'nin belediyelerini bu yüzden eleştirdim. Yazılar yazdım. Dedim ki kâr ediyorsunuz. Çok kâr ediyorsunuz. Ve ediyorlardı gerçekten bu arada. Yani kâr etmeyin artık, kârda, kârı öncelemeyin. Biraz vatandaşa kıyak yapın.
Daha konforlu, daha evet.
Kıyak yapın vatandaşa. Yapmayın bunu diye ben eleştirmiş kişiyim. AK Parti belediyeleri zamanında zarar eden tek kurum İspark'tı. İspark'ın zarar etmesinin sebebi de çok fazla çalışanı olmasıydı. Yani
Ve fiyatlar da çok ucuz. bir lira
O da o da
fiyat,
beş lira.
o sosyolojik olarak kazanmıştı.
Aha.
Değnekçiler meselesini.
işte değnekçileri def ettiler.
Ayrıca değer olarak da İspark çok değerlenmişti.
Tabii şöyle oldu. İspark'ın kendisi değerlendi fakat on iki bin civarında zannediyorum çalışanı olduğu için değnekçilerin yerine adam istihdam etti. Evet. Hatta o zaman da yazdım belediyeye, gene AK Parti döneminde eleştirdim. Ben eleştirmiş kişi olarak söylüyorum. Dedim ki bu, bu kadar insan çalıştırmayın. Bunun yerine bilgisayarlı sistemlere, otomatlara falan geçin dedim.
Otomat.
Ama onun başka boyutları da vardı.
İstihdam boyutu falan var.
Şimdi daha enteresan bir şey söyleyeyim. Şimdi İspark'ta da hem fiyatlar on kat arttı <clears throat> hem de zarar da on kat arttı.
Evet.
Aynen ya.
Yani ben AK Parti belediyesini eleştirdiğimde pişman oldum. Yani hani bir laf var ya, <laughs> yani gelen zaten abi.
<laughs> Niye eleştirdin? Bir küçücük bir katkı verebilir miyim?
Buyurun lütfen.
Ee, ben zaman zaman işte metroya, metrobüse de biniyorum falan ya. Otobüse bindim geçen. Edirne Kapı'ya kadar otobüse bindim. Ee, sarı otobüslerden birisi ama halk otobüsü. Beyefendi beni tanıdı, şoför bey. Hatta dedi, ee, dedi ki bir şey söyleyeceğim Hasan Bey. Her halk otobüsünün belediyeden alacağı en az iki trilyon lira var. Vermiyor paralar bize.
Alacağı varmış evet.
Hı. Onu da ödemiyor.
Şimdi bunu da kapattım abi.
Yani onun için <clears throat> Sayın Sayın
Ödemiyor, neyi sübvanse ediyor?
Heh, bak ne diyorum bak.
İmamoğlu ya, ya yalan söylüyor, ya dümdüz yalan söylüyor, ya da gerçekten bir şeyi sübvanse ediyor, başka bir şey sübvanse ediliyor. İkisinden biri.
Ha güzel.
Evet.
Dolaylı yalan söylüyor.
Güzel.
Bilemem ya. Ona ne denir bilmiyorum.
Güzel.
O yalandan daha fazla olur.
Ya şunu da bilmiyor muyuz?
Yalan masum kalır onun yanında. Başka bir şey var demek ki orada.
Tugay şunu da bilmiyoruz. beş yüz milyarı aşkın bütçesi var.
Günlük kaç paraydı? bir buçuk milyar lira.
beş yüz milyardan beş yüz milyarı aşkın bütçesi.
iki bin yirmi dört yılında günlük İ B B'nin harcadığı para bir buçuk milyar lira. Günlük. bir nokta dört civarında, yani yuvarlıyorum. bir buçuk milyar lira. Günlük bir buçuk milyar lira harcamış.
Şimdi bu buradan şunu söyleyeceğim. Yani bütün son altı yedi yılına bak. Söylediği hiçbir sözü tutmamış. Büyük projeye bir yatırım yapmamış. Var mı kendine özgü bir e, metrosu?
Yok. Yok yok.
Hepsi var olan metroları devam ettiriyor. Ya para nereye gidiyor? Hani sübvansiyona falan mı?
Borç alıyor.
Borç alıyor bir taraftan,
Tam işte o
Korkunç borç alıyor.
bağırıp çağırıyor.
para, o para nereye gidiyor sorusu.
Yani Levazım'daki tüneli durdurdu. Arıtma tesisini durdurdu. Ne yapıyorsun mesela? Paralar nereye gidiyor?
iki bin on sekiz yılında başlayan metroları bitirmedi. Hala bitirmedi. Şimdi aradan beş şu metro çalışmalarımız devam ediyordu. Ya o iki bin on sekizde atıldı temel, iki bin on yedide atıldı. Başlamıştı.
Hazretim belediye başkanı oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Gözümüz yok, ne güzel. İstanbul'un bir belediye başkanı var. Bu belediye başkanı olduğunda AK Parti'nin bitirdiği bir takım projeleri açılış yaptı. Ya beş yüz yıllık ormana hayırlı olsun diye
Hayırlı olsun.
Ha.
açılış yaptı. Şimdi sokakta röportaj yapıyorsun. Bizim teyzeler diyorlar ki bazı güzel yakışıklı böyle kokana, yakışıklı amcalar, kokona teyzelerimiz.
Üçüncü köprüyü yaptı.
Üçüncü köprüyü yaptı, Avrasya Tüneli'ni yaptı, ne iyi yaptı. Bunlara inanan bir topluluk var. Bugün Pek muhterem, aziz muhterem Ulaştırma Bakanımız Abdülkadir Uraloğlu Bey çıktı bir açıklama yaptı. Döndü dedi ki, efendim şu anda İstanbul'da elli eskavatör, kırk beş iş makinesi, beş yüz yetmiş personel, atıyorum şu an sayıları, işte sekiz yüz tane kar küreme aracıyla İstanbul'da bir şey olmasına olmasın diye canla başla çalışıyoruz. Abdülkadir Bey nereli? Trabzonlu. Türkçesinden de hissedilir bu. Şimdi ben burada Ekrem İmamoğlu'na da kızmıyorum. Şimdi Ekrem İmamoğlu bunu bakın nasıl e, çalışıyoruz canla başla. Hatta ben büyük dayımı da bunların başına koydum diye sokakta gerilse haklı. Millet Abdülkadir Uraloğlu'nun bu açıklamasını bak Ekrem İmamoğlu İstanbul'da nasıl çalışıyor diye anlatıyor şu an sağda solda bu teyzeler. Şimdi ben Abdülkadir Bey'in yerinde olsam bugün hiç böyle bir açıklama yapmazdım. Ama ben değilim Allah'tan.
Evet.
Şükür ben değilim yani. Hani bu kadar algıya uğrayan bir adam, çalışan bir adam, Ali Beyköy tramvayını yaptık, hayırlı uğurlu olsun diyen bir adam.
Hı hı.
Bugün Abdülkadir Bey'in bu açıklamaları üzerine vallahi iki gün evde yatsa hiç açıklama yapmasa yine çalıştı olur. Senin arkandaki abiler de mutlu olur bunda.
Evet.
Değil mi?
Evet, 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 evet. Evet.
Ya şey de şimdi onu arıyorum, bulam,
Doğru diyorsun.
Ya şey de Vali Gül de
bulamadım.
Sen onu ararken hikaye anlatayım mı?
açıklama yaptı. O da çalıştığını söylüyor.
E, anlatmadan.
Ha.
Normal.
Sözcü T V'de Ekrem İmamoğlu var. Altta K C kendisi konuşuyor. Diyor ki şu anda İstanbul'da kapalı hiçbir yolumuz yok. Sözcü T V'de bir başka çerçeve var aynı ekranda. İstanbul'da trafik durumunu gösteriyor yüzde doksan.
Tamam ama yani anlam kayması var burada.
Ama ama şöyle zaten.
Yüzde doksan trafik yoğunluğu olabilir ama kardan dolayı kapalı yol yok.
Doğru. Tamam. Yani zaten kar yağmasa da trafik yüzde doksan.
Evet.
Onu atlıyorsun yani. Kar yok.
Ekstra bir şeyi
Bir
Tabii
olmadı diyor.
dakika.
kar yok. Trafik yoğunluğu yüzde doksan.
Kar yok, hiçbir şey yok ama
Zaten İstanbul'un durumu o.
Keşke onu dün bana söyleseydi ben Beykoz'dan Kısıklı'ya gitmeye çalışırken ya.
gidemedin mi?
iki saat yirmi dakikada gittim.
Kapalı mıydı yol? Kar var mıydı? Yok.
Bayağı bir süre dört, dört teker duruyorsa yirmi dakika, yirmi beş dakika, yarım saat bir yerde. <laughs> Bakıyorum Allah'tan diyorum benzin var. Tamam korkmayalım yani.
V T R on ikiyi göstereyim. Bak şimdi sen e, V T R on ikiyi hazırlayın.
yirmi dakika duruyorsa durmuştur artık.
Arkadaşlar.
Ya sen haşir sabahına kadar durmak diyorsan kayamaya düşer oraya.
Taceddin Kutay dedin ya demin.
Ha, sustum.
Yok. E, Uraloğlu şu kadar çıkardı yola bilmem ne vesaire falan.
Hı. Hı.
Ulaştırma Bakanlığı bu hizmeti yaparken
Hı.
e, İ B B boş durmuyor.
Hadi bakalım.
on iki numaralı V T R'yi ver.
Kar küreme arabası bile çıkamıyor maalesef. Emek Caddesi çok berbat durumda. Sakın sakın buraya çıkmaya çalışmayın. Bütün arabalar kayıyor. Yani e, herkes yürüyor yukarı doğru. Sakın sakın çıkmayın buraya.
Maltepe burası. Evet.
Evet, Maltepe. Ka- kar küreme aracı yolda kalır mı?
Orası çok büyük bir ana arter bir de.
Kalır.
Tamam.
Kalır.
Belediyenin sorumluluğu.
Kalmaz.
Kalır.
Ya önceden
E kalmış ya işte. Gösteriyorsun
Zaten o yolda
ha,
olsa diyor ki kalır mı diyorsun.
kalmadı mı diğer arabalar da kalmıyor.
kalmış. Kalmış.
Kalırmış.
O yolda kalmadı mı diğer arabalar kalmıyor zaten. O yardım ediyor bir şekilde. Ben dün yayına gidemedim abi. Beykoz'dan çıkıp. Elmalı Kavşağı'nda millet çekti sağa. Selam olsun Beykozlular bilir nereden bahsettiğimi.
Şimdi